İstanbul'da e, haritalara da baktığımızda görüyoruz. Daha Covid on dokuz açısından daha yoğun, daha sıkıntılı e, bölgeler, e, ilçeler hangileri?
Şimdi burada ev içi bulaşların fazla olduğu ilçeler, yani hane halkının kalabalık olduğu ilçelerde sıkıntımız var. Daha doğrusu en çok orada kırmızılıklar oluşuyor.
Evet.
Bunlar e, Esenyurt, e, Bağcılar, Güngören, e, Esenler gibi e, insanların bir arada fazla yaşadığı, e, toplumun daha e, aile fertlerinin daha kalabalık olduğu alanlar.
Hı.
E, Sultanbeyli ve Sultangazi de bunlara dahil. Bir de Pendik'in özellikle e, kuzey tarafında yoğunlukların olduğu bölgelerde maalesef e, ev içi bulaşların fazla olmasından kaynaklanan bazı yükseklikler oluyor. Ama şu anda bütün ilçelerimizde biraz rahatlama ve düşüş var. Bunun bilinmesini istiyorum. E, o genç nüfusun olduğu ve ev işi halkının fazla olduğu ilçelerimizde de e, önlemlerle bunun daha düşeceğini düşünüyorum ben. E, ama genelde İstanbul'da bu bölgeler maalesef hep yüksek oranda e, pozitifliğin olduğu bölgelerdir. Daha Nisan-Mayıs'ta da böyleydi. E, Ekim-Kasım'da da aynı şekilde e, bura bölgeler fazla oldu.